Çok nazlanma canım, seven usanır. sekizinci ayın üçü iki bin yirmi üçte yazdım. Bakın bunu Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına YouTube'da abone olun. YouTube'a her video yüklediğimde sayfanıza yükle, e, YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Sana yazarım bu şiiri anla. Ben aşık olmuşum. Seni sen bil kalbinle. Sen de yakarsın beni aşkınla. Çok nazlama canım, seven usanır. Uykusuz geceler sensiz olmuyor. Aşkın mum misali hep eritiyor. Sevenler de anlar diyor aşkımı. Çok nazlama canım, seven usanır. Gökçeoğlu yazar gönülden aşka. Kul bilmez sevgimi, yanarım hakka. Onu düşünürüm, severim canda. Çok nazlama canım, seven usanır.